Bugün Tontiş kardeşimle bir video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Çek beni, ters takla atacağım.
Evet, koltuğu çekiyorum abicim.
Ha, beni çek beni.
Koltuk.
Ha, şurayı çek, oraya düz takla atacağım. Oy! Bir de ters takla atayım mı? Boynum kırılabilir bu arada. Haberiniz olsun. Tam olmadı ama neyse diyoruz. Şimdi ise arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın. İzleyin. Göbeğimizin üstünde en çok uzaya uçan yarışması.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 4, 5, 6.
Sayma, değil. İzleyin. En çok yukarı zıplayan yarışması.
1, 2,
Aa! Bunda da kaybettim. Şimdi arkadaşlar izleyin.
1, 1, 2.
Amuda kalkıyorum.
Abi bir saniye havada kalk. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Dur dünya beni çek. Amuda kalkıyorum.
Bir oldu.
Ha?
Bir oldu bile.
Ya sayma sayma. Evet, çekmeye devam et. Bir tane vuruş yapacağım. Kafam vallahi çok kötü ya, zıplıyor. Beynim eriyor. Kardeşim arkadaşlar düzgün çekemeyebilir. Müthiş vurdum. Şimdi arkadaşlar uyuma zamanı.
Hadi uyu video.
Hayır ver. Biz öyle Elif Sinem kalır gibi yalan kalanlar değiliz. Biraz uyuyacağım gerçekten. Aa.
Ama abi hani ben de takla atacaktım.
Tamam uyumayayım ya.
Tablet mi yapacağım?
Yo, uyuyacağım.
Uyu hadi tablet.
Vücudum
Hadi uyu.
Uyuyamadım arkadaşlar. Işık çok fazla var. Devam ediyorum. Nerede kalmıştım? Ha. Sizlerle birlikte şut çekerken beni göreceksiniz.
Takla atacaktım.
Yo.
Ya ben de niye takla atmıyorum? Ya gidiyorum ya.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Uyuyamadım az önce. Dedim zaten size de. Balonumu alayım. Şut çekelim beraber.
Sırayla yapacağız.
Ben şut çekeceğim dünya. Bu konsepte sen yoksun. Atıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi olmadı. Çok hızlı vurmuyorum. Normalde dışarıda olsam bir koyarım havaya uçar top. Ölüm topu geliyor. Hoş geliyor. Arkadaşlar ben çok CapCut'tan edit yapmıyorum. Bazen video kayıyor bu arada. Soranlar için de bunu da cevaplayayım.
Çok iyiydi. Müthiş attım. Biraz sonra takla atmaya devam edeceğiz. Bu da sonuncusu. Yok. Tamam hadi bu son. Sonra da taklalara geri dönelim. Kafamı kırdıktan sonra. Ya da taklalara geçmeyelim. Sonra geçeriz. Bu buraya girerse takla. Girmedi. Arkadaşlar burada taklalı konsept değişti. Taklada şey yapacağız. Takla atarken top götürmeyi, top atmayı falan onları falan çalışacağız işte. Evet, takla atıyoruz. Şimdi nasıl da bir şeyler yapacağım. Dünya çekil. Sen yoksun. Kamerayı arkadaşlar daha iyi bir yere koydum. Takla atarken daha iyi şeyler çıkacak. Dünya geçeceksen geç, videoyu daha yeni başlattım. Heh. Bakın arkadaşlar buradan kendimi de görebiliyorum. Yani kayıtları görebiliyorum. Sadece ayağımı göreceksiniz. Biliyorum. Çünkü top fırlatacağım. Takla atayım evet. Şu topu uzaya koyamam. Ne? Aa! Gitti top arkadaşlar. Başlayalım. Takla atıyoruz. Hoppa. Biraz sonra Stumble Guys oynayacağım. Kardeşimin de bütün oyunlarını sileceğim. Görüyorsunuz değil mi? Şımarıyor. Şımarık. Biraz sonra zaten bütün oyunlarını sileceğim. Videoların kötü olduğuna çok kusura bakmayın. Hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar ilerleme rekoru kıracağım. Görüntü çok mu pis? Bak yok. Yok iyi. Yok bulanık. İyi mi? Net olduğunu. O tamam. Hoppa. Ay. Bakın siz bir de beni buradan izleyin. <laughs> Oo! Ah. Şaka yaptım, bunu size atmayacağım. Bunu perdeye atacağım. İyi vurdum.
Bakın ne kadar da iyi sekiyor, değil mi? Bak şuna bak, çok iyi sekiyor. Dünya rekoru kırdım. Sıyırdı lambayı. Ah. Stumble Guys. Stumble Guys söylemiyor ha? Oğlum. Tamam, balonun üstünde durma challenge. Kafam gözükmüyor ya. Aa, düştüm. Ne yapmalıyım? Uzaya çıkmalıyım. Nasıl mı? Buraya bir tane kamera yerleştiriyoruz. Kankamı arıyorum. Fırlatıyorum. Artık uzayı görebilirim. Kankamı diğer telefondan arayayım. Uzaya gitmeye korkuyor musunuz? Uzay aracına bir tane kamera bağlayın. Onu uzaya çıkarın ve kankanızı arayın. Kamerada her şeyi görecektir ve sonra kankanızın ikinci telefondan kankanızı arayın ve uzayı görün. <laughs> Ne iyi fikir ama. Efsane! Oğlum kim yapıyor bunları bak. Bakın şimdi izleyin. Yürü. Yürü dedim sana. Yürü dedim sana. Woo! Hayır, balonu orada kalsın. Sonra balonumu bulamıyorum. Video yeterli. Bitireceğim, sonra telif yiyorum, video yüklenmiyor. Ah. Baykuş kankamla videoyu bitiririz. Oh. Evet arkadaş. Ya yüzüm ters. Heh. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayınız. Ahmet Ali bunu duyarsa.